Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber maç yapacağız. Ayaz ve Ali Enes şimdi maç kuracaklar. Kadro kurmaya geçelim.
Anne. Anne.
Alperen. Burak.
Anne.
O zaman şimdi takımlar Alperen, Baki, Aya, Ali Enes mi oldu? Sen e, Burak ve Alperen'i mi aldın? Ge- sen takımın neresi? Geç takımına geç.
Arkadaşlar sizin için yeneceğim, merak etmeyin.
Herkes takımlara ayrılsın. Tamam, topu ver Ali Enes'e Ayaz. Şimdi başlayın. Ali Enes geç. Santra'ya başlayın. Hangi kale istiyorsun Ayaz? Hangi kale?
Ben geçeceğim.
Aman bu taraf Ayaz gelin. Geçin.
Arkadaşlar Galatasaraylılar yorumları beğensin ve yorum atsın. Ve maça başlayalım.
Başla Baki. Ali Enes. Baki de paslaşıyorlar. Baki. Bir çalım Baki. Bir çalım daha. Bir şut. Alperen kurtarıyor. Ayaz.
Arkadaşlar sizin için de bu.
Ayaz Burak'a pasını verdi Burak. Burak Alperen'e döndü. Alperen. Alperen Ayaz'a döndü. Ayaz. Bir şut ve gol!